Ne güzel kullanıyorsun. Bravo vallahi.
Sağ ol.
Ay söylemeyeyim diyorum ama yazık ediyorsun kendine Züleyha.
Niye?
Senin ne işin var Adana'da? Ha İstanbul kızısın sen. Ha bütün gün konakta tek başına canı sıkılmıyor mu Allah aşkına?
Ne demeye çalışıyorsun?
Ne demeye çalışacağım? Hayatım, mesut olmayı hak ediyorsun sen.
Ben mesudum zaten Şermin. Hayatımdan gayet memnunum.
Yapma Allah aşkına Züleyha. Kayınvaliden Hünkar, kocan Demir. Ha nasıl memnun olabilirsin ki? Hayır ben anlıyorum senin neler çektiğini. Filiz de böyleydi çünkü. O kıza da yapmadıklarını bırakmadılar.
Çocuğu olmuyor diye mi?
Yok canım, başta bilmiyorlardı ki olmadığını. Oldu da ayrıca. Yeni kocasından bir kızı varmış.
Allah bağışlasın.
Yere göğe sığdıramıyorlardı onu da. Aynı böyle sana yaptıkları gibi. Demir hediyelere boğuyordu. Kıyafetler, mücevherler. Ya böyle her şeyin en güzeli, en ihtişamlısı. Ama bizim Demir ayran gönüllü. Hevesi geçince olan zavallı Filiz'e oldu.
Şermin niye anlatıyorsun bana bunları?
Hayatım üzülüyorum senin için. Sen gençsin daha. Kalbin temiz. Bak benden sana bir abla tavsiyesi. Sakın bu Demir'in aşkına fazla güvenme. Yani öyle beni çok seviyor, benden vazgeçemez falan diye hiç düşünme. Demir bu. Aşkı balon gibidir, püf diye sönüverir.
Vallahi Şermin, biliyor musun? Umurumda bile değil.
Nasıl yani? Züleyha, sen hala Yılmaz'ı mı seviyorsun yoksa?
Ne alakası var Şermin? Ben o defteri çoktan kapattım.
Niye umurumda değil dedin o zaman?
Demir'in sevgisi bazen fazla geliyor. Ben de normal bir karı koca olmak istiyorum. O yüzden söyledim öyle.
Daha çok beklersin hayatım. Demir'den normal koca olmaz. Hevesini aldı mı pat diye koyuverir kapının önüne. Vallahi bir daha çocuğunu da göremezsin.
Ne oldu, çalışmıyor mu?
Çalışmıyor.
Benzini mi bitti acaba?
Hayır, vardı benzini. Dolu.
Allah Allah. Ay indi bir de sanki anlayacak. Araç da geçmez şimdi buradan. Kaldık mı arazinin ortasında? Aa, Yılmaz değil mi o? Yılmaz?
Ne oldu?
Çalışmıyor.
Kaldık öyle.
Ben bir bakayım o zaman. Tutar mısın?
Çok değişmişsin Yılmaz.
Nasıl değişmişim?
Bey olmuşsun. Vallahi bütün Adana seni konuşuyor. Bravo.
Tamam, oldu.
Ee, ne oldu?
Boğmuşsunuz motoru. Biraz bekleyin, çalışır.
Ha.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi günler.
Görüşürüz. Ay Züleyha, bu ne yakışıklı bir şey olmuş öyle. Hale Hanım'ın kızı demişti de inanmamıştım vallahi, dediği kadar varmış.
Aa, e çalıştı. Ay bir dakikada yaptı vallahi tabii eski motor ustası. Züleyha, ay bir şey diyeceğim ben sana. Ay, neyse vazgeçtim, söylemeyeceğim. Ay Züleyha, vallahi söyleyeceğim, kusura bakma.
Şermin ne? Söyle.
Bu Yılmaz'ın aklı hala sende bence.
Rica ediyorum söyleme böyle şeyler Şermin.
Hayatım gördüğümü söylüyorum ben. Ya aşık bu adam sana besbelli.
Ben Demir'le evliyim biliyorsun.
Aşk olsun. Sanki gidip hemen yengeme söyleyeceğim. Hay bana güvenmiyorsun farkındayım ama. Yani o konakta güvenebileceğin tek kişi benim aslında. Akrabayız diye Demir'e yakın duracağımı sanma. Elimde olsa o hünkârı da Demir'i de bir kaşık suda boğarım vallahi. İkisinden de o kadar nefret ediyorum. Züleyha'cığım teşekkür ederim canım.
Rica ederim.
Ne güzel oldu böyle beraber. Çıktık gezdik, dertleştik de. Gene yapalım olur mu? Bu arada sırrım bende güvende. Hiç merak etme.
Sağ ol.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.